Mesnevi Zeylül Habbe on beş Göz, lamba, şems gibi nur ve nurani şeylerde cüz'i külli, cüzkül bir bin müsavidir. Nur ve nurani şeylerde cüz'i külli, cüzkül bir bin müsavidir. on altıncı sözde detaylı bir şekilde izah edilmiştir. İnsan bedeni maddi olduğu gibi çevresini kuşatan eşyada bütün büyük çoğunlukla maddi varlıklardır. Diğerlerini zaten göremiyoruz. Güneş yarı nuranidir. Güneş doğduğunda büyük bir dağı küçük bir çiçek gibi kolayca aydınlatır. Milyonlarca insana bir tek insan gibi kolayca yol gösterir. Bir damla ile bir denize feyzini aynı kolaylıkla verir. Göz maddi olmakla birlikte görme bir derece nurani olduğundan aynı mana gözde de kendini gösterir. Gözün bir yaprağa bakması, denize bakması arasında kolaylık veya zorluk düşünülmez. Şems Ezeli şu kainat kitabında bütün babları, fasılları, satırları, cümleleri, harfleri defaten bila külfet yazıyor. Kelimat-ı Kudret, Kitab-ı Samedani, Mektubat-ı Rabbaniye gibi ifadeler çoklukla geçer eserlerde. Bu alem ve içindeki her şey kudret kalemiyle yazılmış birer kelime, birer cümle gibidir. İnsanın iradesi cüz'i olduğundan iki kelimeyi birlikte yazamaz ama kainat kitabındaki yazılar birlikte yazılır. İnsan bir anda iki harf yazamazken kendisinde sayısız denecek kadar çok icraat ilahi kudret tarafından birlikte icra edilir. yüz trilyon kadar hücresinde bütün işler birlikte görülür. Birbirinden çok farklı iç organlarındaki bütün faaliyetler birlikte yürütülür. Bunun dışa akseden kısmı saçların ve tırnakların uzamalarıdır. Bunlar da sırayla değil birlikte uzarlar. İşte sonsuz kudretiyle bu kainat kitabında bu kadar çok yazıyı birlikte yazan Rabbimiz aynı kudret ile ahirette bütün insanları bir fert gibi kolay diriltecektir. Hilkatiniz ve ba'siniz bir nefsin hilkat ve ba'si gibidir diye Kur'an-ı Kerim emrediyor.